Akıllı Para Yönetimi serimizin 7. videosuna hoş geldiniz. Bugün devletin ekonomiye nasıl müdahale ettiğini ve maliye politikasını konuşacağız. Diyelim ki Clash Royale ya da Brawl Stars oynuyorsunuz ve bazı karakterler o kadar pahalı ki neredeyse hiç kimse onları alamıyor. Oyun yetkilileri bu yüzden oyunculara altın veya elmas vererek ya da karakterlerin fiyatlarını düşürerek oyundaki dengeyi sağlamaya çalışıyorlar. Ekonomi yavaşladığında ya da işler durma noktasına geldiğinde devlet harcamalarını arttırır. Altyapı projeleri başlatır ve vatandaşlara destek ödemeleri yapar. Bu sayede insanlar harcama yapar, şirketler üretir ve ekonomiye para girer. Yani devletin ülkeye ve ülkenin altyapısına yatırım yapması ekonomiyi hızlandırır. Fiyatlar hızla yükseliyor ve enflasyon artıyorsa devlet vergileri arttırabilir veya bazı harcamaları kısabilir. Böylece ekonomideki para miktarı azalır, fiyatların akışı, paranın akışı yavaşlar ve böylece fiyatlar dengelenir. Ekonomi sadece vatandaşların harcamalarına bağlı değildir. Devlet aldığı kararlar ve yaptığı harcamalarla da ekonomiyi doğrudan etkiler. Örneğin devlet altyapı projelerine yatırım yaparsa hem iş imkanları artar hem de şirketler üretim için daha çok harcama yapar. Tersine devlet harcamaları kısılır veya vergiler arttırırsa, yani insanların cebinden daha çok para çıkıp bu para devlet işleri içinse ekonomideki para miktarı azalır ve fiyatlar biraz olsun dengelenir. Kısaca tıpkı oyunlarda altın, elmas dağıtımı gibi devlet de maliye politikası aracılığıyla harcamaları ve vergileri ayarlayarak ekonomiyi dengeler. Krizleri önler ve insanların ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı olur.